Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Adana kebabın yanına ne gider sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. İlk olarak mercimek çorbası. Mercimek çorbası demir deposu olarak bilinir ama vücudun bu demiri emebilmesi için mutlaka aynı alıcı C vitamini ihtiyacı vardır. C vitamini de kesinlikle gerekli mercimek çorbasından sonra. Bir diğer gidecek şey çiğ köfte. Doğu mutfağının simgesi olan çiğ köfte acılı Adana kebabı için ön bir atıştırma kıvamındadır. Alıştırma da diyebiliriz. Muska böreği, enginar dolması, bulgur pilavı, künefe yedikten sonra bunlar Adana kebabının yanına gidebilecek diğer yemeklerimiz, diğer tatlılarımız. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.